Herkese merhaba dostlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Orta Doğu konusunu konuşacağız. Orta Doğu kavramını, daha doğrusu Orta Doğu neden bu kadar çok önemli onu konuşacağız. Gördüğünüz gibi yüz elliden fazla savaş gemisi İsrail açıklarına geldi, yerleşti. Kaç tane uçak gemisi geldi? Sadece Amerika'nın elli binden altmış binden hatta fazla askeri bölgeye konuşlanmış vaziyette. Bütün dünyanın gözü burada. Neden bu kadar önemli? Yani Orta Doğu neden bu kadar önemli? Yaklaşık yüz yıla yakın bir süredir sürekli olarak dünya Orta Doğu'yla oturuyor, Orta Doğu'yla kalkıyor. Bu arada Orta Doğu kavramını sevmediğim, Orta Doğu kavramının gerçekleri yansıtmadığını dikkatli izleyiciler biliyordur. Bunu bir başka programda genişçe açarız. Ama bugün şunu konuşalım. Neden bu kadar önemli Orta Doğu? Orta Doğu çok önemli çünkü hepinizin tahmin edebileceği gibi birinci sebep petrol. Yani sebeplerden biri petrol ve doğalgaz. Daha sonradan ortaya çıkan doğalgaz. Dünya petrol üretiminin yüzde otuzdan fazlası, yani yaklaşık üçte biri Basra Körfezi'nden çıkıyor. Yani Suudi Arabistan, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Bahreyn ve karşı kıyıda İran, bir de Irak var tabii ki. Yani bu Basra Körfezi ülkelerinin üretimi, petrol üretimi dünya petrol üretiminin üçte biri kadar. Dünya petrol rezervlerinin de yarısı bu ülkelerde. Yani dünya bir tarafa, yarısı Basra Körfezi'ne, Arap ve İran devletlerine ait yarısı. Bu da şu anlama geliyor. Önümüzdeki yıllarda bu bölgenin önemi petrol açısından azalmayacak. E biliyorsunuz doğalgaz önemli hale geldi ve bu bölge yine doğalgazda da üretimde çok önde. Rezervlerde de öyle. Özellikle Katar, Katar'ın açıklarında elinizi nereye atsanız petrol çıkıyor. Nereye atsanız doğalgaz çıkıyor. Yani bu ülkelerin çalışmasına gerek yok. Sadece bunu satmak dahi ve çok kolay çıkıyor. Yani Türkiye gibi ülkelerde petrole ulaşmak için çok derinlere inmeniz lazım. Suudi Arabistan'da böyle bir şeye gerek yok. Neredeyse kazacaksın şöyle. O kadar kolay çıkıyor. Ve çok kaliteli petrol. Dolayısıyla buraya dünyanın ilgisinin önemli bir nedeni petrol. E şimdi diyeceksiniz ki ya petrolün de şeyi azalıyor. Kullanım alanı azalıyor. Elektrikli arabalar çıktı vesaire. Belki sizler petrolün sadece araçlarda vesaire yakıt olarak kullanıldığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama yani şu an izlediğiniz odanıza şöyle bir bakın etrafınıza. Şunu göreceksiniz ki odanızdaki pek çok şey, belki yarısı materyallerin plastikten yapılma. Yani petrol ürünü. Mesela gözlük, lamba, ne bileyim masalar, birçok masa. Bilgisayarınız, cep telefonunuz. O kadar çok petrol ürünü var ki onların içinde. Bu nedenle petrolün önemi yakıt olarak kullanımı azalsa bile bitmeyecektir. Kaldı ki yakıt olarak kullanımı sadece otomobillerde yok. Birçok alanda kullanılabiliyor. Petrol ilk defa anlamlı bir şekilde kullanılmaya başlandığında, ki bu Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesine denk geliyor, kömürün yerini almaya başladı.
Hem sanayide hem ulaşımda. Gemilerde eskiden böyle kazanlara kürekle kömür atarlardı. Linyit kömür, taş kömür neyse artık. Trenlerde yine böyle. Ama kömürün yerini petrol ne zamanki almaya başladı, bütün dünya bunun önemini fark etti. İşte Fransa Başbakanlarından Clemenceau e, diyor ki petrolün bir damlası için bir damla kan veririz. Ondan esinlenerek, onun sözünü alarak İngiltere Başbakanı Winston Churchill de aynı şeyi söylüyor. Bir damla diyor petrol bir damla kana denktir. Fransa'nın ve İngiltere'nin kafası bu. Birinci Dünya Savaşı esnasında ki biliyorsunuz savaşın hemen sonunda Orta Doğu'nun üzerine hemen bunlar çöktüler. Bir damla kan, bir damla petrol. İkisi eşdeğer bizim için diyor. Nitekim de bu son yüz yıl içerisinde bu kafayla, bu mentaliteyle devam ettiler. Demek ki Orta Doğu bölgesinin öneminin birinci kısmı petrol ve doğalgazdan kaynaklanıyor. Petrol ve doğalgaz. Bunu hemen hemen herkes bildiği için anlamak da belki daha kolay diyebiliriz. Bununla bağlantılı ikinci bir kısım para bu bölgede. Yani para derken petrodolarlar bu bölgede ve dünyanın en büyük yirmi yatırım fonu, kamusal yatırım fonu da bu bölgede bulunuyor. Ve bu fonların toplamı üç virgül yedi trilyon dolar yapıyor. üç virgül yedi trilyon dolar inanılmaz bir para. Bu fonlarla istediğiniz piyasada manipülasyon yapabilirsiniz. İstediğiniz firmayı satın alabilirsiniz. İstediğiniz ülkeyi yukarı çekip aşağı indirebilirsiniz. Sadece Kuwait Investment Authority'nin elindeki para yedi yüz altmış dokuz milyar dolar. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasına hemen hemen denk. Bir tek fondaki para bu. Bunun gibi yirmi tane fon var Arap ülkelerinde. Suudi Arabistan, Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri. Yani ellerinde üç virgül yedi trilyon dolar, Japon ekonomisine yakın, Alman ekonomisi gibi büyüklükte bir parayı üstelik Almanlar gibi çalışarak, üreterek vesaire vesaire zorluklarla değil. Ellerinin altında bu para istediği yere harcayacak. Bu para herkesi cezbediyor. Çin'i de cezbediyor, Avrupa'yı da cezbediyor, Amerika'yı da cezbediyor. Yine şöyle bir itiraz gelebilir petrol gaz konusunda. Efendim diyebilirsiniz ki Amerika mesela petrole bağımlılığını azalttı. Daha doğrusu Orta Doğu petrollerine bağımlı değil. Doğrudur. Amerika Birleşik Devletleri petrol ve gaz ihtiyacını büyük oranda kendisi karşılıyor. Net ihracatçı konumunda şu anda. Yani dünyaya petrol ve gaz satan konuma geldi Amerika. Kanada'da da işte petrol gaz çıkıyor. Oralardan da temin etmek mümkün. Orta Doğu petrollerine bağımlı değil diyebilirsiniz. Ama öyle değil. Dünya petrollerinin ve gazının fiyatı Orta Doğu'daki gelişmelere göre şekilleniyor. Suudi Arabistan üretimi kısarsa petrol fiyatları artıyor. Üretimi arttırırsa düşüyor. O kadar büyük bir oyuncudan bahsediyoruz. Orta Doğu ülkeleri çok büyük üreticiler. Çok büyük üreticiler. O nedenle petrolünü Orta Doğu'dan almayan için dahi petrol fiyatları Orta Doğu petrollerinin gidişatıyla belirleniyor.
Bu bölgeye hakim olamazsanız, başkası hakim olursa sonuçlarına maruz kalırsınız. Evet, petrol ve gaz Orta Doğu, bu konuda söylenecek çok şey var ama başka programlara onları bırakalım. Orta Doğu bölgesi neden bu kadar çok önemli sorusunun bir diğer cevabı coğrafyada gizli. Dünyanın merkezi neredir? Dünyanın merkezi bir küre olduğuna göre dünyanın merkezi magmadan aşağı doğru ineceksiniz, çekirdektedir diyeceksiniz. Hayır. Yani bizim için o jeolojik merkez oluyor. Coğrafi merkezi neredir? İnsanların yaşadıkları o coğrafyanın merkezi neredir diye aldığınız zaman dünyanın coğrafi merkezi incelenmiş ve Orta Doğu çıkmış. Bir değil birçok insan buna bakıyor ve Orta Doğu cevabını buluyor. Dünyanın coğrafi merkezine şöyle birazcık açarsak dünya üzerindeki tüm kara yüzeylerinin geometrik merkezinden bahsediyoruz. Yani geometrik olarak tanımlanan da dünyanın dış şekline yaklaşan o jeoid yüzeyin iki boyutu içindeki tüm kara yüzeylerinin ağırlık merkezi neredir? Yani dünyayı açtık, masaya yaydık yüzeyini, kürenin yüzeyini açtık, yaydık ve bunun ağırlık merkezi bütün her bir noktaya dünya üzerindeki minimum mesafenin merkezi neredir? Bunun cevabı Orta Doğu. Anlatabildim mi bilmiyorum. Orta Doğu'da bir yerden bir nokta belirlerseniz dünyanın her bir noktasına diğer coğrafyalara göre daha kısa sürede gider gelirsiniz. Yani dünyanın her yerine en yakın yer neresi? Orta Doğu. Hatta bu konuda bir sürpriz de var. on dokuzuncu yüzyılda, bin sekiz yüz altmışlı yıllarda bu meridyenler, paraleller falan çizilirken sıfır nereden başlasın diye düşünülüyor. Şu anda biliyorsunuz sıfır noktası Greenwich'ten başlıyor. Greenwich Londra'da bir mahalle şu anda. E, niye Greenwich sıfır noktası? Canım istedi, öyle yaptım oldu. İşin açıkçası bu. Yoksa Greenwich'in hiçbir özelliği yok. İngiltere'nin hiçbir özelliği yok. Dünyanın hiçbir surette merkezi olabilecek bir yer değil. Ama o günlerde ticaretin en yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Gemiler hep o Greenwich'e yakın, o Thames üzerindeki yerden kalktığı için, Greenwich'i kullandığı için öyle demişler. Ama o günlerde bin sekiz yüz altmış dörtte İskoçya Kraliyet Gözlem Bilimcisi Charles Piazzi Smith hesap yapıyor ve diyor ki dünyanın merkezi diyor Mısır'daki Büyük Giza piramididir. Mısır'daki piramittir. Büyük piramit, Giza piramidi. Ve onun konumu olan otuz derece kuzey, otuz bir derece doğudur diyor. Fakat kabul edilmiyor onun önerisi. İkinci olarak bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Andrew Woods bir çalışma yapıyor ve dünyanın merkezini otuz dokuz derece kuzey, otuz dört derece doğu buluyor. Bu da Kırşehir yapıyor. Türkiye'nin Kırşehir iline yakın Seyfe köyü. Yani İç Anadolu, Anadolu'nun ortası. Aslına bakarsanız dünyanın merkezi nereye diye baktığınızda Anadolu, Mısır, Suudi Arabistan, efendim işte doğal olarak Suriye, işte Kudüs falan da içinde bunun, Irak, bu bölge. Böyle bir daire çizerseniz Türkiye'nin işte Kuzey Anadolu'dan Arabistan'ın güneyine doğru bir daire çizerseniz bu bölge dünyanın merkezidir. Diyeceksiniz ki dünyanın merkezi olsam ne olur? Hani şeye benziyor bu. Nasrettin Hoca'ya demişler dünyanın merkezi nere hocam? O da demiş ki eşeğimin ayağını bastığı yer. Hocam nereden çıktı? E, ölçün demiş. Hani ölçemezsiniz kafasıyla söylüyor. Ölçülmüş. Ve gerçekten de dünyanın merkezi Nasrettin Hoca'nın eşeğinin ayağını bastığı yer çıkıyor. Akşehir, Alaşehir neyse işte. Manisa'sından Kırşehir'ine, Konya'sından Ankara'sına bu bölgeler. Bunun bize ne yararı var hocam diyeceksiniz. Niye Orta Doğu'yu önemli yapsın ki? Yapmaz olur mu? Buraya yerleşen dünyaya hakim olur. Buraya güçlü bir kuvvet yerleşirse dünyanın her noktasına eşit mesafeye sahip olur. Bazıları diyor ki ya işte jeopolitik eski önemini kaybetti. Çünkü niye füzeler var, uçaklar var, bilmem ne var. Öyle değil efendim. Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı hala dünyanın en önemli su yollarından biridir. Karadeniz'e giremiyorsun işte. Süveyş Kanalı dünyanın en önemli ticaret ve e, siyasi su yoludur. Süveyş'e hakim olmak çok önemlidir. Süveyş'e Ruslar hakim olsaydı Amerikalıları inletirdi. Amerikalılar hakim olsaydı Rusları inletirdi. O nedenle iki, yani bu bölgeye çok büyük bir gücün hakim olması istenmez. Hala coğrafya bir noktaya kadar kaderdir hala. Ve bu bölgeye baktığınızda bakın çok enteresan bir şey. Haritaya şöyle bir bakın Orta Doğu'ya. Hemen kuzeyi Akdeniz. Dünyanın en önemli denizlerinden biri. Avrupa yani biliyorsunuz kuzeyi Avrupa, güneyi Kuzey Afrika ve Asya. Bir tarafınız Asya, bir tarafınız Avrupa, bir tarafınız Afrika. Üç tane kıtanın ortasında bir bölgeden bahsediyoruz. Kuzeyi Akdeniz, güneyi Hint Okyanusu. Ya bir okyanus, bir devasa deniz. Böyle bunun ikisinin arasında bir bölgeden bahsediyoruz. Bir tarafı Basra Körfezi, bir tarafı Kızıldeniz. Kızıldeniz'de Süveyş Kanalı var. Dünyanın en önemli su yollarından biri. Dünya ticaretinin bilmem ne kadar oradan geçiyor. İnanılmaz bir su yolu, inanılmaz bir ticaret güzergahı. Basra Körfezi'ne bakın. Dünya petrollerinin yüzde otuzdan fazlası oradan geçiyor. Müthiş bir şey ya Hürmüz Boğazı ve güneyde Arap Denizi, Hint Okyanusu. Dediğim gibi coğrafi olarak Orta Doğu'dan daha merkezi bir yer yok. Burası dünyanın merkezi. Jules Verne'in vardı ya, dünyanın merkezine yolculuk muydu o macera? İşte bu yolculuk dünyanın merkezine dönük bir şey. O yüzden herkes buraya bir pençe atmaya çalışıyor. Dünyanın coğrafi merkezi neredir? Orta Doğu'dur. Orta Doğu çalışacakların ilk akıllarında tutması gereken şey bence budur. Orta Doğu dendiği zaman New York'a gidin, insanlara deyin ki dünyanın en barbarik, en böyle geri kalmış, en vahşi, en terör falan neresi? Orta Doğu derler. Paris'e gidin, Orta Doğu derler.
Moskova'ya gidin Orta Doğu derler. Bunu bizlerin zihnine son elli yılda, altmış yılda kazıdılar böyle, kazıdılar. Orta Doğu eşittir terör, Orta Doğu eşittir şiddet, Orta Doğu eşittir ilkellik. Orta Doğu sadece dünyanın coğrafi merkezi değildir. Orta Doğu dünyanın kültürel, medeniyetsel ve dinsel, hepsi aslında iç içedir. Aslında hepsini bir paketle yapabilirsiniz. Merkezidir. Orta Doğu'ya seyahat insanın geçmişine seyahatidir. Japonya'yı ortadan kaldırın. İnsanlık az bir şey kaybeder. Kanada'yı kaldır. Çok az bir şey kaybedersin. Orta Doğu'yu kaldır. Yeryüzünde insanlık diye bir şey kalmaz neredeyse. Çünkü sizin medeniyet olarak adlandırdığınız hemen her yerin neşit ettiği yer buradır. Matematik burada bulunmuştur. Fizik, kimya, astronomi, alfabe, alfabe, A, B, C, alfa, beta, gamma. Hepsi burada bulunmuştur. Sümerler, Asurlular, Hititler, Mısırlılar hepsi burada doğmuştur. Bugün hangi millet kendisini bir medeniyet olarak iddia ederse hepsinin kökeni gelir buraya dayanır. İlk yazılı anlaşma, bakın tarihteki ilk yazılı anlaşma Kadeş Anlaşması. Anadolu süper gücü Hititlerle Mısır süper gücü Mısırlılar arasında imzalanmıştır. Yunan medeniyetinin kökü buradır. Roma'nın kökü buradır. Her şeyin kökü buradır. Belki de ilk insan da buradadır. Bilmiyorum. Yani tartışmalar var. Afrika diyen var, Orta Doğu diyen var. Ben Orta Doğu'dan yana oyumu kullanıyorum. <laughs> Bir şeye dayanmıyor ama onlarınkinin de çok bir şeye dayanmadığını görüyorum. Yani o antropoloji kitaplarını okuyunca onlar da böyle öyle geniş bir tahminde bulunuyorlar ki yani gerçekten şey, bilim olmanın çok ötesine düşüyor. Dünyanın kültürel merkezi buradır. Bakmayın siz son elli yıl, yüz yıl içerisinde yaşanan hadiselere. Musul dediğiniz yer sizi böyle ilkellik, gerilik gibi gösterilen yerler. O Hazreti Yunus peygamberin hani memleketleri Ninova, Babil. Yani medeniyetin M'si, E'si, D'si hepsi burada yazılmıştır. Tarihten Orta Doğu'yu çıkaran insanlık tarihinin yüzde seksenini doksanını alıp bir tarafa atmak zorunda kalır. Bunu daha fazla uzatmayayım. Dinsel olarak da insanlığın inanç merkezi de buradır. İnanç merkezi. Ruhların merkezi de buradır. Hristiyanlığın merkezi buradır. Yahudiliğin merkezi buradır. İslam'ın merkezi buradır. Bunlardan türemiş yan inançların merkezleri buradır. Kudüs, Mekke, Medine, Filistin'de, Suriye'de bugün nereye adım atsanız, Ürdün'de ki Ürdün de Filistin'dir. Nereye adım atsanız peygamber mezarıyla karşılaşırsınız. Birinde ben Ürdün'e gittiğimde Lut Gölü'nün çevresinde bize gezdiren o rehber, işte bilmem ne peygamberin kabri, işte duruyoruz orada, millet işte dua ediliyor.
E biraz daha gidiyoruz, işte burada şu peygamberin kabri. Gidiyoruz, burası şu peygamberin kabri. Ya dedim ki Türkiye'de bu kadar veli kabri yok yani. Adım başı peygamber kabri. Bu coğrafya böyle bir yerdir. Hazreti İsa'nın dolaştığı yerler buralar. Hazreti Musa'nın Tur Dağı'ndan kavmini alıp Mısır'dan denizin, Kızıldeniz'i geçip geldiği yerdir bu yerler. Dolayısıyla bu yerler öyle sıradan alalade bir yer değildir. Burası Chicago değil. Burası Kaliforniya değil. Burası Alaska değil. Buranın her santimi kutsaldır. Her ağacında, zeytin ağacında, hurma ağacında, incir ağacında hepsinde bir hikaye vardır. Müthiş hikayeler vardır. O nedenle burası inanç merkezidir. Ha bazıları diyecek ki şimdi izleyicilerimin beni sevindiren şeylerden biri şu: izleyicilerimiz tek tür değil. Çok hoşuma gidiyor bu da, onu da söyleyeyim. İnanan var, inanmayan var, şöyle düşünen var, böyle düşünen var. Sağcısı, solcusu hani derler ya kabaca, o da kalmadı ama her çeşit insan var, seviniyorum. İster inanın ister inanmayın. O başka bir şey. İnançlar insanlık tarihinde çok önemli bir yer tutar. İnsanların ruhunu şekillendirmede müthiş bir yer tutar. Ve sanmayın ki bugün bu değişmiştir. Hayır, değişmemiştir. Şekil değiştirir ama inançlar her zaman insan içinde vardır ve hareketlerini belirler. Bugün Filistin'deki insanlar, o üzerlerine bomba yağan insanlar Allah'a dua ediyorlar. Davranışlarını inançları belirliyor. Bugün onların üzerine bomba atanlar da kendi tanrılarına dua ediyorlar. Kendi dinlerini güya icra ediyorlar. O davranışları anlamak için dini bilmek zorundasınız. Ya teopolitik. Amerika'nın İsrail'e verdiği desteğin pek çok maddi sebebi vardır. Stratejik, jeopolitik sebebi vardır. Ama teopolitik sebebi de vardır. Siyonist, evangelist Hristiyanlar İsrail'e ölesiye destek verirler. Armageddon'u yakınlaştırmak için. Her şeyde mantık aramayın. Mantık vardır. Ama inancın da, inancı da bu hesaplamaların içerisine koymanız gerekir. Evet. Kabaca böyle. Zaman da oldukça ilerledi. Aslında böyle bıraksanız ben böyle yirmi iki yirmi üç dakika değil, yirmi iki yirmi üç saat bile konuşabileceğim bir konu. Gerçekten çok keyif aldığım, zevk aldığım bir konu ve dünyanın en heyecan verici yerlerinden bir tanesi Orta Doğu'dur. Öyle kaba, geri kalmış şehirler böyle e, bugünkü halini değil, arkasını görmeye çalışın. Şam'ın mesela arkasını görmeye çalışın. Geriye doğru gidin. Osmanlılar, Selçuklular dönemi, Efendim Abbasiler, Emeviler dönemi, Emevilerden önce Bizans dönemi, yani Roma İmparatorluğu dönemi. Oradan geriye doğru gidin Roma'nın ilk başları, Hazreti İsa dönemi, Havariler dönemi. Oradan milattan önceye doğru geriye doğru gitmeye çalışın. Geriye gittikçe gerilemeyen bir e, coğrafyadır burası. Amerika'da geriye doğru gittikçe boş arazi kalır. Hayvanlar kalır, bitkiler kalır, bilmem ne. Ama Suriye'de geriye doğru gittiğiniz zaman dünyanın ilk alfabesi belirir ya. İlk alfabesi, heyecana bakın. Böyle ticaret, dünyanın en yoğun ticaret yapılan yerlerinden biri belirir. Hala denizin altından onlar çıkıyor biliyorsunuz. Müthiş bir şey bu. Evet, Orta Doğu bu yüzden önemli. yirminci yüzyılın başlarında Orta Doğu bölgesi boş bir arazi gibiydi. Osmanlı yıkılırken nüfus sorunu gerçekten büyüktü. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bile Körfez Araplarının nüfusu on milyondan azdı. Buna İran'ı da eklediğinizde yirmi beş milyon gibi bir rakam çıkıyordu. yirmi beş milyon hepsi yani Körfez'in etrafı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bile yani Körfez Araplarının nüfusu otuz beş milyon civarındaydı. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde bugün itibariyle sadece Basra Körfezi'nin nüfusu yüz yetmiş altı milyona ulaştı. yüz yetmiş altı milyon. Bütün Orta Doğu'yu aldığınızda ise beş yüz altmış milyonluk bir nüfusa ulaştı. Yani yarım milyarı geçti. Petrol burada, gaz burada, beş yüz altmış milyon insan burada. Tarih burada, dünyanın merkezi burada, madenler burada, başka madenler de çıkıyor. Her şey burada. Ve bu beş yüz altmış milyon Avrupa Birliği nüfusunun yüz yirmi milyon üzerine çıkıyor. yüz yirmi milyon üzerinde. Ve para da burada. Yani bu Orta Doğu bölgesinin toplam gayri safi milli hasılası beş trilyon dolar aşıyor. Hindistan'ın gayri safi milli hasılasından fazla bu rakam. Japonya'nın gayri safi milli hasılasından fazla. dört nokta dört trilyon çünkü Japonya'nın da. Yani söylemeye çalıştığım aslına bakarsanız burada ne diyorlar? Un var, yağ var, şeker var. O ünlü şarkıda diyor yani helva yapsana meselesine geliyor iş. Ama insanlar helva yapmak yerine birbirinin helvasını yapıyorlar. Evet. Orta Doğu neden bu kadar önemli? Bunu tartıştık. Bunu e, özetlemeye çalıştık. Bugünlük bu kadar. Sonraki yayınımızda devam ederiz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.